Yapamam ki ben.
Bunu yaptın mı nerede o?
Ben senin gibi becerikli değilim ki.
Yok.
Niye dalga geçiyorsun ben? Hayırdır?
E Ne yapayım benim işim.
Tak, dakikası yazıyor mu şey şimdi? Yok herhalde.
Ben yaptım
Şu
Asalina al.
da yazmıyor.
an kayıtta mıyız?
Ha he.
Şu anda kayıttayız.
Şu anda tam olarak kayıttayız yengem.
Üç, iki, bir.
Kayıt. Kameranın önü ve arkası tam olarak.
Aferin. Önümü arkasını.
Önümüz de bu arkası da bu.
O şeyden de me- e, mektup geldi bize gene.
Hepsi bu kadar.
Ne değil?
Bu akşam hep kesip kesip oluyor diyorlar.
Bu Finanzamt'tan şu
At abi.
Seni atmıyor
yaptık mı diye.
O az
Ki.
Ha.
öncekileri koymayacağım.
Kutuya kutuya.
Arkadaşı aradım da
Ay nerede anlasın seni?
Koymayacağım.
halletti hemen.
Anne abi
Onu, onu bir sefer
Çok
abi.
yaptın mı hep yaptırmak
yumuşacık.
Laflarından yok.
zorundasın.
Çok kesik kesik olacak.
Ben hiç yaptırmadım.
Evet.
Mutfağa koy bir daha şimdi çekeceğim.
Ya istiyorlar işte.
Tamam.
İşte yap, bir sefer yaptıysa hep yapmak
Bakarsın.
Yok
zorundasın.
Halimiz bu.
istedi, e, istediler de yaptım.
Elimden nasıldı ya?
Hmm. Çünkü ben hiç
Ondan dolayı.
Benim adım Hıdır.
yapmadım.
Vallahi.
Elimden gelen budur.
Ha.
Bu kadar.
Meyve koyayım şimdi de.
Ana o kadar yapıştı ki çıkaramayacak.
Ha bunların şimdi atayım mı bunu?
Atabilirsin tabii.
At abi.
Atabilir.
At gitsin.
At gitsin ya.
At gitsin, at gitsin.
Kestaneleri de dök.
Niye?
Onları da at gitsin.
Atayım mı?
At at. Diğerleri de.
Onlar fos çıktı yani.
Şimdi bilmeyene söyleyin de niye atıyorsunuz?
Hadi.
He demesinler ki israf.
Bozuk, bozuk.
İçleri çürük çıktı.
Ver at at at.
O diyecekler bolluğun gözünü görürsün.
Yok asla israf etmeyiz de hiç yiyemedik.
Ya biz öyle öyle şey insanlarız yani.
He, çok. Yiyemedik.
Paraları nereye harcayacağımızı bilemiyoruz.
Nerede yedin paraları?
Para bizde.
Ve şöhret bizde var ya. Çürük çıktı.
Ya, ya, yastık yapıyoruz onları.
Aa geleyim meyve tabağı çok uzakta değil. Ha burada masanın üstünde duruyor zaten. Ha buraya koyacağım.
Biz Almancıyız. Yemediğimizi çöpe atarız. Tövbe estağfurullah.
Ha küçük armutları da yapı. Ana.
Allah her şeyin bereketini
Gördün mü?
Yıkanmış ne mi?
versin getirsin.
Bak.
Aa.
Abi yapsana bir de.
Getireyim de tabii. Oğlum artık yavaş.
Yumuşak armut benim sevdiğim.
Anne dur bir bak.
Elif, Elif, Elif bana yap bakayım, yap bakayım.
Maymun.
Armudun şeysini o elma gibi sert olanlar var ya onları çok seviyorum.
Armudu kutur kutur he.
Evet.
Sıkma kendini.
Onları seviyorum ben.
Bu yumuşak.
Sıkma öyle.
Ben yaptım ya öyle.
Ana. Ben sana yaslanabilir miyim Vural? Sen benim arkamdaki dağımsın biliyorsun değil mi?
Ha.
Oy!
Oo.
Erdoğan sen benim neyimsin?
Ben.
Arkamdaki dağım.
Bu sen de benim neyim
Anne.
Direğin.
ol? He?
Direğim.
Evime
Bir dakika. Şey eee
Arkamdaki dağım.
Vural Dağ'sa ben o zaman Alp'le. <laughs> Dağlar şi- zinciri.
Yani şey olarak hesaplarsak doğru geldi.
Uy.
Oo, neyim oluyor şimdi benim Erdoğan?
Ben Alp'le.
Benimki dağ.
Zevcem, zevcem.
Benimki dağ. Seninki neyle olur bilmiyorum.
Ben dağlar.
Abi yapıyor onu yine yapsın.
Neyim o dağlar.
Onunki dağ.
Aha.
Aslında biz Almanya'da bu meyvelerde para vermiyoruz zaten ya.
Seni atıyorum. Atıyorum. Atıyorum.
Her, her müşteriden ikişer tane toplasak.
Çıkarırsın.
Hasanina.
Kesti zannedecek.
Hadi at.
Yani iki tane barından iki tane orada.
At.
Zaten müşteriler veriyor Allah razı olsun müşteriler.
Ben abi kocamı duyar mısın?
Yani hangi müşteri gitsek bizi boş çevirmiyorlar. Yani kimi elma veriyor, kimi şey.
Evet topla eve git.
Hepsini toplayıyor.
Akşam eve geleyim meyve
At.
İş,
çantasıyla.
Gibi, gibi balıkları.
işi, işi beleşe getir, biri balık getiriyor.
Bak. Öyle desene.
Oo.
Yani sevenimiz çok Allah razı olsun.
Aç.
Ekmekçi olunca yani yan şeyleri çok oluyor maalesef.
YouTube'un beni buna.
Vallahi.
Geçiniyoruz bir şekilde.
Daha hiç bakkalda parça para harcadığımı bilmiyorum.
Vural. Bu- Bunun zararı olacak galiba sana.
Daha, daha kimse bir şey vermeyecek bize yeni.
Elif teyze.
Yediklerine say.
Vural kaldın aç ne yapacaksın?
Sorma yani.
Bir şey yaparız. Elimizden geleni.
Biz ekmek veririz, onlar bize meyve verir.
Sen bana ekmek getirirsin ben sana sarma sararım olur mu?
Olur.
Yani biraz şey kısıtlanacak öyle söyleyeyim bana. Artık daha gezemeyiz.
Allah'ım da.
Kafana atacağım gene.
Benim kocamın işi.
Çok güldük la ilahe illallah ya.
Oh.
Nereden de geldi aklıma Vural Allah seni yapsın.
Bu sabah
Çok fena mı?
Ama var ya bu.
tamam markete e, gittim yine. Şimdi e, şey e, depodan mallar geldi.
Gel. Ne yapacağım? Bu da kesti bana onu bak.
Neyse portakallar geldi güzel.
Oğlum yavaş ha bu sert ha Zeynep. Al kapıyı aç boğuluyor.
Aslında çok güzel portakal.
Gel al.
Ama bu se bu sabah hala kaba kabuklu par-
Kapıyı aç.
Açın
Geçti bana.
portakallar geldi.
her kapıyı gir boğuldunuz.
Hanım da diyordu ki hala kaba olduğunda kötü içine baktığında
Ben şimdi havlu
Kuru oluyor yani.
he,
İçi boş
çevireceğim.
onlar güzel oluyor diye.
boş.
Neyin var?
Filiz ablanın evi çok sıcak.
Bazen boş çıkıyor ama.
Hem de kaloriferi yanmıyor.
E neyse ula aldım birini
Kızım o benim sıcaklığımdan kaynaklanıyor.
Ben
şey çürük.
Tamam.
Daha yeni
dedim ya bu ev çok sıcak.
Ha burada.
kasaları üst üste koydu bakmadım. Aldım birini çürük, aldım öbürünü çürük, aldım öbürünü çürük.
Birliğimiz ve dirliğimiz bozulmasın.
Hepsinde bir tane çürük
Amin.
Aa,
çıktı.
O şeylerde bu kabuğu böyle çok şey
aa, dökersin onu.
Kem gözler bizden
Hadi.
olanlar bazen içi boş şey çıkıyor.
uzak.
Bak.
İçinde var ama su yok.
Elmaya elma şu.
Evet.
Kuru oluyor.
Neyse e, şey aldım kasayı çürükleri atıyorum e, şeye.
Keselim bıçakla.
O markette e, çalışan e, şey
Şimdi biliyor musun onu niye yaptım diye bak.
Zeynep çekiyor.
genç diyor ki abi diyor ne yapıyorsun diyor.
Ee, dur kartımı çek.
Ya malları yiyebilirsin diyor ya.
Bir tane alıyorsun.
Dedim ya dedim Mehmet bunlar hepsi çürük dedim.
Tamam babacığım.
Nasıl çürük diyor geldi. Baktı birinde çürük çıktı öbüründe çürük çıktı.
Zeynep biraz sessiz olun duymuyorlar.
Ula dedi ben bunları hemen reklamasyon yapayım diyor.
Git kızım.
Mallar hep çürük geldi diyor.
Erdoğan mandalina yemiyor musun?
Yiyeyim mi ya? Çok yedim ya.
Yani
Şiştim.
Zorlan yaman yiyeceksin ye.
Şiştim patlayacağım ya.
para vermedik yani zaten.
Şimdi ben bunu atacağım.
Ya niye
Beleş mi geliyor?
Bakalım ne kolay.
Ay Allah'ım da. Efe ne?
O yüzden yemediğinizde çöpe atın sakın.
Nereden çıktı bu bu?
Neyse. Nasıl sikerim.
Nereden çıktı bu laf Vural?
Vural. Ne yaptın? Ay, yiyecek mi?
Kestaneler.
Gel.
Oh telefonla top oynuyor.
Telefona para vermiyor ki de.
Kestanelerden.
De ki
Telefona
Tabii.
telefona.
Top oynayırız diye.
Telefonu telefona para veriyor çünkü telefon şirketi zaten hediye ediyor. Alın ne olacak yani.
Çocuklar da telefonla top oynuyor.
Ye- Yeter ki konuşun diye.
O, o, oğlum hangi tele markayla? iPhone'la mı top oynuyorsun? HTC'yle mi?
Sadece, sadece şey yani <laughs> fetak parası. Telefon para yok. Yeter ki çok konuşun.
Ama Esra firmaya gider burada verirler.
Her, her sene bir telefon hediye ediyorlar bana. Buram sen çok konuşuyor.
Her sene bir telefon. Oldu Türk Hava Yolları giderken. Ne çıktı bize Türk Hava Yolları'nda?
E, promosyon çıktı da. Dedi Burak Bey seni şeyde VIP'de uçuralım seni dedi.
Niye? Beğenmedin. Acı mı?
Business class'ta uçma hakkı diyor çıktı size.
Dedim nereden anladın ekmekçi olduğumu?
Artık yine yenmek
Ama işte yemedi onun için.
Dedik niye? Dedi çok uçtuğunuz için.
Öyle mi dedi?
Türkiye'de bile takip ediyorlar bizi. Ya siz de ekmekçisiniz siz de VIP'de uçuralım.
Zaten mi diye? Zaten mi diye ama ne diye?
Ne diyeyim sana?
Kim dedi onu
Türk Hava Yolları.
Aça aça.
Ben neden böyle oynuyorum?
Dediler ki promosyonumuz var dedi ekmekçisiniz dedi. Şeyde uçun dedi VIP.
Yalan konuşuyor.
Aha.
Business class'ta.
Uçtun mu onda?
Yok.
Niye?
Dedim orada da havada giderim, arkada da havada giderim.
Bak tam bana.
Sen deli misin business'ta dedim.
Dedim, dedim şimdi orada uçarsak dedim müşterileri bırakacağım.
Yine ölecek.
Dedim sen beni normal koltuğa yolla. Ee, ya çok gidip geldiğimizden dolayı herhalde şey oldu orada. Görüyorlar orada takip ediyorlar ya.
E ben de geçen sene çok gittim. Bana niye teklif etmedin?
Dediler promosyonunuz var dedi.
Hadi.
400 lira da ödeyin dedi. Şeyde
Kaybetme.
Business class'ta uçun.
VIP'de uçun.
400 TL.
Aa,
Kazanma şansı yok.
Oradan gelirken mi buradan giderken?
orada.
İkisi de İstanbul'dan Trabzon'a giderken ben.
İstanbul'da. Ya.
Hmm.
Benim biletimde çıktı o da yani.
Öyle bir şey çıktı.
Kafamı eziyor Mustafa.
Ulan seni Allah iyi etsin. Al da bunu. Elbisini beni
Yine.
Benim şeyimi
bari.
Saçımı eziyor.
verdik dedim falan.
Bilmiyorum.
Ama abi böyle çok zormuş ya.
Bende çıktı ya çok tuhaf.
Hadi hadi.
Ben dedim herhalde ekmekçi olduğumuzu anladı bunlar.
Ama doğru ben bundan daha çok gidiyorum. Benim şey bu İstanbul şeyini yapmıştı işlemini.
Bakayım.
Ben şey Trabzon'a gidecektim. Verdim işte şeyimi. Öyle çıktı.
Ama onun zaten Türk Hava Yolları'nın otur kampanyası var.
Nein nein dursun orada. Tamam dursun.
Belirli bir şey var onu e,
Dursun diyor.
Kotasını herhalde.
mesela şeye girdiğin zaman
He.
400
orada yapıyorlar onu.
Osi dedi onu bize Osi.
TL daha verseydi.
Ha.
Ha onu yapayım dedi. Bak bileti alırken sor bakalım dedi. Bir senede birkaç kere uçtun mu?
He.
O bileti sana profesyonel
Prom şey yap.
Promosyon.
Promosyon o birikiyor içeride.
Tamam.
Üstüne para veriyorsun. E, şeyde uçuyorsun yani.
400 TL çok iyi.
Business'ta.
Business'ta uçuyorsun.
Şey gibi. Oflu Hoca demiş ya demiş ki sen önde mi gidiyorsun uçağın arkasında mı? <laughs> Biliyorsun bunu.
Öyle bir şey vardı galiba.
demiş ki ben demiş e, uçağın önünde gidiyorum.
Ortasında.
E biri demiş sen neresinde?
Aşkım.
Ben demiş uçağın ortasında gidiyorum.
Onu ver.
Sen ben arkasına demiş. Ulan demiş beni niye en arkasına attılar? Tutmuş da bir dövüş demiş ya demiş hepsi bir uçak. Ha önü arkası hepsi, hepsi aynı yere gidiyordu.
Hepsi aynı anda gidiyor.
E, uçak düşerse hepimiz aynı yere gideceğiz.
He.
Zaten demiş hepimiz bilmem ne yoluna gidecek demiş.
Aferin. Benim ilk
Ama mübarek de yana yama ki.
Kullanmamıştık bunu.
AMAKI.
Narların e, özel bir şekilde soyma şekli var biliyor musun?
Biliyorum. Onun lekesi var çıkmıyor ya.
Şöyle şöyle şöyle.
Var var ama bir tane vardı. Hava attığım eder Vural bana daha verme.
Ya tamam.
Lekesi var
Hamileyken bunu bana çok
Abartıyor.
Nasıl?
yapardı.
Lekesi hiç çıkmıyor kazaktan.
Ama orası benim yerim.
Çok zor.
Ha kıyafette mi?
Ee,
Ya öyle.
Hamileyken derlerdi. Ben o yüzden hiç dokunmazdım hamileyken nara.
Bana Erdoğan kaşıkla yedirirdi.
her,
Bende hiç bu his vardı. Her gün
Oraya
her gün her gün
yerdim.
yapma.
bir tane elma karı
Ben de çok severim. Erdoğan kaşıkla verirdi bana elleme değil.
Çok yerdim.
E, şey,
Hamileyken nar, ayva.
Bir de çilek.
çi, e, çilek
Ben rahatım. Ben rahatım.
İşte anlaşılma bekledim.
Ama Zeynep'in sırtında var Elif.
Nein, oraya koy.
çıkar.
İşte ya.
Leke var.
Ne çıkar?
Oraya koy.
Ben de gerçekten böyle oynadım.
Hamileyken şey oluyorsa çıkıyor.
Oynamayacağım.
Şey ben hamileyken kivi yediydim.
Kızım.
E, Zeynep'in sırtında kiviye benzer bir şey var.
Ne oldu?
Ama öyle siyah değil yani.
Neden mi istiyorsun?
Zor görünüyor.
Hmm.
Ama başka bir şey. Oraya gitsek çok ses çıkar.
Yap bakayım. Aa.
Çok uzak sesimiz duyulmuyor belki de.
Aa.
Uşaklardan duyulmuyor, uşaklardan.
Kameraya kameraya dön bak bak o da ne var böyle.
E biz de ne yapalım? Telefon mu bakalım?
Dön öyle yap bakayım. Yap nasıl yapıyor?
Buli, Buli,
Anne bağırma.
Böyle yap böyle. Bak bak.
Buli. Buli'ye bir de dedeye bağır.
Zeynep.
Bulem de.
Hani böyle?
Dedeye bağır bir tane.
Yoruldular kızım yoruldular.
Bir tane
Bu akşam hiç daha kalkmaz.
Bak, bu dedeye bağır.
Yarın yarın iyi.
He?
Sen ne yapacaksın biliyor musun şimdi?
Sabah uyudu.
Yarın da pazar var.
Al.
Bu sabah kalktık ki canlar arkadaşlar abalarım kar yağıyor.
Sabah bir karattı Almanya biz.
Ya.
Bizi de poşetlediler eve.
Sabah.
Abi camlarımız açtı dışarısı görünmüyor. Hep poşetlediler bizi. Ben de sabahlan kalktım bana bir sinir geldi. Ha balkonunkini yırttım abilayını ayı gibi affedersiniz ellerimle uykulu valla.
Aa,
Poşet mi takıldı sana?
Poşet taktılar ama Yağma boyarken
boyuyorlar duvarları.
Zeynep.
pisletmeyecek. E zaten battı dozumları.
zaten batmış.
Boya mı yapıyorlar şu anda?
He.
Wow.
Hmm.
Balkonu yapmayın da boyasını yapayım.
Aslan.
Niye biz diyorum ya bir kutu boya
Bana at.
Nein.
19 bin euro
Bana
Ne?
verdik ha. Siz vermiyor musunuz öyle?
geldiğinde gene.
Bizim paramız var ya Almanya bize bedava.
19 bin euro verdim hem de yapma
O zaman böyle bunun içine.
Yapmayla.
öyle.
Sadece o duvarcık var ya orayı boyayacaklar tamam da yağma pencereye boya atlatma. Sen önce benim çürük balkon mutfağımın camına tak.
Zaten batırır. Hmm.
Yani bu işçilerin şeysi yok tabi bunda.
Kralların kraliçesi.
Suçu yok. Onlara bir şey
Firmanın tabii.
Ne?
demiyorum. Başlar. Her zaman başlarda suçu olur ya buranın da başında var işte.
O başında değil suç.
Onu yere koy altındakini pamuğun oraya koy gene.
Suç başında da değil. Suça e, başına bu yetkiyi
Neredeydi bu?
Pamuğun kenarında o senin oturduğun yerde.
verenler suç.
Ben de ne yaptım ama poşeti
Bu kadar basit.
Şimdilik burada dursun.
yırttım. Ben dışarı bakma hakkım var.
Tam şeyini koy o zaman.
Uşaklar dedi anne biz şimdi vuracaklar cama bak şimdi bu boyatırken vuracaklar ki poşeti.
Vursunlar. Ben pislenmesini istiyorum be.
He aynısını diyeceğim. Diyeceğim benim balkonumun haline bak. Ben zaten mahvoldum. Benim bu camıma ben istemiyorum.
Zaten batmış bak.
Batsın burası.
Aynen pislensin.
Ben sileceğim onu da sen ben düşünme kardeşim diyeceğim.
Aç. Aç.
Hepten poşet çekiyor ha.
He aa, aa. Hem de şey görünmez. Aa.
Zeynep, Zeynep.
Bak yırttım ha burayı.
Ha.
Ama ha bak ha buradan görüyorsun Vural ha bu kadar ince poşetten dışarısı görünmüyor. Nasıl poşet?
Hiç görünmüyor. Ne gece ne gündüz.
Görüyor musun?
Şey de
O bula, bulanık poşetle var ya.
hmm, ne diyorlar ona yağlı yağlı mıydı şey diyor.
E, yağlı.
Ben ben şeyim ben rahatsızım.
Hadi.
Bende panik atak var. Ben böyle kapıları göremiyorum. Kedi gibi yırttım orayı. Esas şeyim tabii ben boğuluyorum.
Şimdi nasıl dönüyorsa öyle bırakacağız.
Ben uçakta bile ikide bir sorarım ki ne zaman inecek?
Öyle devam edeceğiz tamam mı?
Kız dedi bak ki hostes o kadar güzel bir hostes dedi.
Düzeltmek yok.
Dedi ki abla dedi ikide bir sorarsın dedim. Bu de bu de ekran sızıcı.
Yazar ya ekranda.
Bu dedi şey dedi Sun Express'ti galiba evet.
Hmm.
Belediye otobüsü değil ya abla dedi ikide bir sorar indim indim yok durdum mu ineceksin dedim.
Öyle bırakacağım. Öyle bırakacağım.
Ondan hiç gitmedim.
Ay pamukla oynadı.
Niye hani ha şimdi ben dedim Sun Express.
Çok dar onların uçakları çok dar.
Ama uşaksız oldu mu Ural bir, bir şeye yaramıyor yani.
Ha uçaksız da o çok eski uçak o.
Türk Hava Yolları'nın eski uçakları.
Sen Anadolu jetler uçtun mu?
O iç hatlarda uçtum ondan.
O, o neydi? Belediye otobüsü.
O da aynı, o da aynı, o da aynı. O da çok oldu.
Şey, Türk Hava Yolları'nın eski uçakları.
Onlar hep şey veriyorlar.
Onur olsun, şey
Eski
Attın mı abla?
olsun.
uçaklar hep iç hatlara veriyorlar.
Ne dedi?
Ya seni arkaya koy şunu.
Şey, Sun Express'te Lufthansa
Şimdi görüyorlardı.
Arkaya koy şunu.
Bakalım ne
Türk Hava Yolları'nın eski uçakları.
Baskı kaldığında hep haberi duvara şey karşı.
Onur'da da çoğunluğu Türk Hava Yolları'nın eski uçakları.
Oo çok güzel.
Çok güzel. Benim tipime.
Biz bu sene yaylada çok eğlendik.
Ay.
Abi.
Biz bu yaz hiçbir şey yapamadık.
Bu hastalıklar şeyler
Yok.
Ben kimim?
olmasaydı daha da güzel
Ben kimim?
Bizim de bu sene
olacaktı ama işte.
Bebe.
çok şey ablam
Dene.
Bebe.
hastaydı ya.
Babam hasta olmasa
Dene.
Ay.
Hadi.
Alo.
ben dedim ki babamı çıkarırım dışarı
Allah nedir?
Siz ya niye
da.
Ama kenarlardan
gezdiniz bu yaz?
E gezdik işte bu hasta olduğumuzda, karantina olduğumuzda biraz bağlı kaldık evde.
Hep buraya vurdu oraya girdi.
Aynen olsun o da evin tadını çıkardı.
Buna da şükür. Bederin bedeli var.
Efe ne yapıyorsun Efe?
İşte yazın, yazın da çocuklarımı gezdirebileyim diye kışında 4-5 kere gittim işte.
Abi dur dur dur.
Hmm.
Ya.
Hmm.
Onlara da oluyor bana da olsun.
Hmm.
De üstüne koy kafesin.
Kısmet olursa gene gideceğim. Hem onlara hem bize işte.
Ne?
Üstüne koy.
Ne
Aynen.
Kapamı.
Anne pamuğu üstü, e, kafesin üstüne koyayım mı?
Oy. Ha bunun alın da yiyorsun da.
Gözlerim duruyor.
Yok.
Niye bunu?
Ya gelirse?
Tabağa koy da vereceğim size dur.
Gelmez.
Çok yemeyelim.
E gel ne oldu?
Bedava, bedava diye bitirmeyelim meyvelerimizi.
Gene şişti. İdareli kullanın.
İdareli kullanalım.
Eli
Şimdi diyecekler ki ne bedavası.
Yar, yarından itibaren artık vermezler yani haberiniz olsun ya.
Niye? İş çıkarttı benim kocam. Attı ortaya bir laf.
E şaka eti. Onu da anlamayacak olan yok yani. Şimdi onu da oraya çekecek olanlar olur belki de.
Aynen. Ha.
Çeksinler ne yapalım.
O Allah'ın emri. Değil mi?
Almanya'da kimse kimseye bir kuruş bedava bir şey vermez.
Benim takipçilerim öyle insan değil.
O en küçük, en güzel oyun.
Onlar bizi biliyorlar.
Bir senti bile istiyorlar.
Kreşte çocuklar 10 tane çocuğu yan yana oturtturuyorlar. Hoca yanındaki çocuğun kulağına bir şey söylüyor.
He?
O dolaşıyor. En son çocuk başka bir şey hoca söylüyor. Bu kadar basit. Çocuk bunu sonunu getiremiyorsa yetişkinlerden ne
Hey seni.
Aynen.
bekliyorsun?
Bir topu alamadım.
Aynen.
Bir kelime diyorsun sonu nereye gidiyor? Hastaydı
Değişiyor.
10.
diyorsun adam hastaydı diyorsun bir
kişiye varana kadar
10 kelime ekleniyor.
daha bir dahaki günü diyorsun senesi okunuyor.
öldü.
<laughs> o eldi.
Sen yapma.
Öldü. 10. kişi de öldü zaten.
Yaman gitsin.
Dedikodu maalesef.
Bir de dinimizce en e, en çok şey yapmak yani.
Dedikodu. Kaç dakika yazıyor senin?
16.
Yanlış.
Gıybet en büyük günah.
Gıybet.
Ha buna bak, ha bunu kime vereyim?
Çok uzun oldu gene videomuz.
Gıybet.
Kapatır.
16 dakika mutfakta da çekmiştim.
Ee, çektiniz mi siz oradan?
Kestane yaparken.
Azıcık çektik ama ileri.
Hmm.
Değil mi?
Dursun bir beş dakikada.
İyi. Neyse.
Beş dakika daha gıybet mi
Abi dur bakayım.
Ha.
yapalım diyor.
5 dakikada 20 dakika oluyor.
Ee, bu arada geçen günü e, Filiz Hanım'ın bir tane
Takip.
21.
takipçisi Batenburg'da e, bir markette karşılaştık.
Niye oraya gidiyor?
Hangi market?
Ee, Anadolu Süpermarket'te bizim
Sen tuttuğun an öyle yönlendiriyor.
Anadolu Süpermarket.
müşteri. E, orada ben şarkı söylerken herhalde sesimden tanımış beni.
La ilahe illallah.
Beni sesimden
İsmini
Anne biz ne yapalım?
tanılar ya.
ismini söylemiş ama e, ismini unuttum. Buradan ona e, çok selamlar iletiyorum.
Evet ne yapalım?
Hayırlı akşamlar.
Batenburg'da bizi izleyen ablama.
Sevgi, Sevgi, Sevgi ablaydı galiba. E, takip ettiği için e, kendisine ayrıca teşekkür ederim hem Filiz Hanım'ın adına.
İsmini unuttuk.
Ben
Abi
Sağ olsun.
de teşekkür ederim.
anne e, hatırlıyor musun Sirkus'ta?
Yani e, dediğimiz gibi Frankfurt çevresi Hessen eyaletinin birçok yerinde bizim
Hatırlıyor musun Sirkus'ta?
Takipçimiz var.
e, takipçiden ziyade
Abi dur hatırlıyor musun şey,
Bana ne?
müşterilerimiz var.
Yani.
Sirkus'ta?
Yani oralarda bizim ürünleri bulabiliyorlar yani.
Evet. Kimler lider Brot'tan ekmek alıyor? Yazsınlar yorumlara bakalım.
Kinderlieder Brot.
Yani daha aynen.
Paketlerin üstünde yazıyor ya Lider Brot'un sahibi oluyor kendisi.
Frankfurt'ta olanlar
Ekmeklerini yapan, asıl bayisinin sahibi. Kimler oradan ekmek alıyor, kimler veya aldı, tattı bu güzel lezzeti yorumlarda bekliyoruz. Yazın bakalım hadi canlar.
Vallahi Hadi bakalım. Reklamasyon kabul edilmiyor.
Ya da ya da eee, kimler oralarda gidiyor ekmek alıysa Lider Brot yazan eee, poşetlerden birer tane alıp
ekmeği görüyor.
Hmm.
gerçekten ama hiç eee kardeşlerimizle da alakası yok.
Hmm.
Bir tadın bir deneyin. Beğenmezseniz gene almam. Bir bakın ki gerçekten Almanya'da yediğimiz mübarek ekmeklere benziyor mi?
Anne.
Ben hiç benzetemedim şahsen. Allah günah yazmasın da.
Çok var mı Frankfurt'tan takip eden acaba?
Türkiye'nin var tabi çok var.
Frankfurt'tan ha.
Hı hı. Çok var.
Frankfurt'tan varsa.
Hiç benzemiyor.
Sen dur dur.
Ben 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 desem ki olmadı olmadı derim.
Kukuli. Kukuli.
Yani benim yakınlarımdan aldığım yerler var. Derim de Allah günah yazmasın da ama sımsıcacık getiriyor buraya gene gettiler şimdi bir çanta. Allah razı olsun.
Güzel.
Vallahi bir hafta yetiyle bize. Dondurucuya da koyarım bunları. Aynı Türkiye'nin ekmeği bura.
Güzel.
Kukuli.
Aynen.
Bir de ne yersin ama öbürünü kırayırık.
Abi izlemiyor aç Boşuna.
Yani içi bildiğin çamur çamur. Bir, bir deneyin.
Hmm.
Kukuli.
Yorumlarda yazın bize.
Ya zaten dediğim gibi bizim
Güzel.
Bir de poşetli Vural.
müşteriler yani poşet.
Bir de şey
Hafsa
Zaten şu anda e, poşetsiz yasak zaten.
Hafsa
Ama niye burada poşetli biri vermiyor bize yani.
Kukuli.
Ellerinin dalı veriyorlar bize.
Yok şu anda marketlerde
Bak.
Ha?
poşetsiz artı bir de ağzı kapanması lazım.
İzlemiyor musun?
Abi izlemiyor.
İzlesinler.
Ağzı kapanması lazım.
Aa.
Don çıkardılar şimdi.
E işte ben mesela buradan ekmek aldım.
Evet. Çünkü ellenmemeli.
Hmm, çok tatlı ya.
Söylemeyeyim. He, söylemeyeyim şeysini.
Beni
Acıyı sevmiyor
Ee, yerini
çağırsana bir.
diyen çocuk var ya.
söylemeyeyim ekmeğin. Nereden aldım diye.
Kol.
Yani bu Frankfurt'ta bir yerden aldım yakınlarda. Kadın mop yaparken lavaboyu sildi. Kadın mop yaparken bana ekmek verdi. Çubuğu böyle mopun çubuğunu attı kenara verdi bana ekmeği Vural.
Hmm.
Dedim ben o ekmeği almam dedim. Ekmeği neden? Sen benden titiz misin? Dedim Ayşe
Uy.
Abi bana çok korktu.
tuvaleti siliyorsun.
Hı hı.
Tuvaleti silersin tuttun ekmeği verirsin bana dedim.
Hey, Liza.
Ben dedim onu poşetsiz almam dedim.
Leise Almanca'ya da
O olay ben de yaşadım.
Şey yerlerinde, satış yerlerinde hani direkt Bäckereiysa yani.
Sessiz olun. Sizin sesinizden biz
Evet peki.
Oralarda mecburi değil ama eğer ki dışarıdan gelirse market
duyulmuyoruz. Al anneciğim.
Bekar Bekar
Bäckereiysa mec o mecburi değil poşet.
Ama ben onu gördüm.
Kein Bock mehr.
Ama şey vurma bir de
Ama tabii ki
Ama
şöyle.
hijyenik olay başka.
ben tek değilmişim.
Birisinin demek istediği
Ne oynayalım?
Çok çok kişi yaptı bu iyiliği.
onu ben de yaşadım. Gittim bir fırına, e, Türk fırını.
Biz şey olduğumuz için imalathane
Gittim kadın
Evet.
bizde zorunlu.
mopu e, suyun içine pis bulanık su.
Bir de ben Elif o dükkanda tam ekmeğin yapılışından bitmesini çekmek istiyorum çok sizin orada.
Yıkadı, şey yaptı, sıktı, mopa taktı. O, gördüm o esnada girdim.
Hmm.
Ondan sonra mop aldı, koydu kenara, geldi.
Yapılışını çekmek. Zor.
Olsun.
Bir mendille abla ellerini e, şey yaptı.
Ha şimdi geceden yapaydı ikide.
Hayır adam
Anne.
Ne istiyorsun dedi.
yapaydı ya burada tok.
Dedim bakayım ilk önce
He onları
O oyunu ne
ellerini yıka dedim.
öyle denk gelince
zaman
E dedi ellerimi
Vural çeker atar bana.
oynayacağız?
kuruladım yine. Dedim ha şimdi mopu kuru
Çekmez kız sabah
Anne Zeynep
bulanık suda
işi var. İşi var onun.
oyunu istiyor oynamak.
He?
sıktım dedim.
Bu çeker.
Zeynep oyunu istiyor oynamak.
E, kalkacağım bana.
Haydi oyunu. Zeynep bu akşam çok şey istiyor.
Ya poşet takıyorum.
O beni dinlemiyor.
E ha poşeti taktın o ellerine şey yaptın. Ha takmadın farkı yok dedim.
Anne.
Baba al.
Neyse. Yani var. Ama isim e, şey yapmak istemiyorum.
Ha, isim vermeden yani e, isim vermeye gerek yok ama yani gerçekten yani sonuçta ekmek yani ne kadar temiz olursa şey
Hijyen önemli.
Zeynep.
olursa insanlar için o kadar daha iyi olur.
Aynen öyle. Valla ben senin oraya da geldim. Dükkanı da gördüm. Allah bereketini versin.
Hani ben kendi adımıza söylemiyorum yani.
Güzel, temiz.
Ama elimizden geldiğinden fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Zaten e, Almanya kanunlarını bilen bilir. E, şu anda büyük bir e, denetim var. Bütün marketlerde her taraflarda takip ediyorlar.
Ana nar verecek bize kaşık yok.
Büyük cezalar kesiyorlar.
Küçük tabağım yok.
Dolayısıyla şu anda bizim de o konuda e, baya bir uğraşımız var yani. Elimizden geldiğinden fazlasını yapmaya çalışıyoruz.
Anne var burada.
E, bilen bilir.
Mandalin.
E, o yüzden
Aynen öyle.
Ha var.
herkese buradan e, tekrardan teşekkür ediyorum.
Dankeschön.
Rica ederiz. Çünkü
Şu ne lan?
Her şey herkesin emeğinin bereketinin karşılığını versin.
Vural Vural'ın reklamını yaptım çünkü bize ekmek getiriyor.
Yani bedava ekmek almak için yani
Şimdi ona da bir şey derler.
Yani onun için bedava ekmek <laughs> Para vermiyor.
reklamımızı yapıyor.
Vural marketlerden meyve sebzelerini alıyor.
Öyle anlaştık.
Yani.
Biz Vural'dan ekmeğini alıyoruz.
Güzel.
Reklam yaptık.
Öyle anlaştık. Her cumartesi bizim reklam çeken hocam. O bize bir poşet ekmek
Evet.
Haftalık haftalık ekmeğimizi getirecek.
Yani Almanya'da şey böyle dönüyor. Çark, çark böyle dönüyor yani. Yapacak bir şey yok yani. Biz de o çarka uymak zorundayız.
Hay Hayat şartları zor. <laughs> Bir şekilde geçimimizi sağlıyoruz.
Evet.
Allah şakadan gülmeden ayırmasın vallahi.
Amin. Yok hatun bana
Şaka bir yana.
Bunu bana niye verdin?
verme.
Çok tatlı bu ya.
Ye ye. Tatlı yiyelim.
Tatlı yiyelim tatlı konuşalım.
Aynen.
Biraz ek, çok ekşi, ekşi ben söyleyeyim bu çok tatlı ya.
Bak tatlı tatlı.
Ula yesene.
Yok çok tatlı bu ya. Aşırı.
Niye
Tatlıysa.
Ta- Tansiyonumuz çıkacak şimdi.
şekerim şekerim mi var?
Onun şeyde.
Zeynep gelin yiyin abone abi lan. Aa orada da var.
Bu ne?
O yenmez yenmez. Onun suyu kaçtı benim gibi biraz.
Onun şeyi yok o kuru.
Onun bir vitamini kalmadı. Kendine faydası yok. <laughs> Ver Efe.
Ne kadar tatlı. Ben Edeka'dan aldım çok ekşiydi.
Çok çok tatlı ya.
Şeyden aldık bunu.
Ben ekşi seviyorum.
Tansaç'taki beyazlar tatlı,
Aynı ben de.
Hmm.
kırmızılar ekşi.
Hmm.
Ekşiyi al.
Kırmızılar ekşi evet. Beyazlar tatlı doğru.
He he. Al Zeynep.
Şey var ya.
Ye oynayacağız hadi ye.
Ekşiyi al.
Anne.
Ha.
Ee, ben eskiden çok yapardım.
Yok.
Peki.
Narın ekşisini, ekşi elma.
Yok yok. Al sandalyeni altına.
Ondan sonra e, şey diyelim başka birkaç tane meyve daha koy bir kaba.
Ye oynayalım hadi. Canlar bizden bu akşamlık bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Misafirlerimizi de sıkmayalım. Biz bize biraz sohbet edelim.
Ondan sonra çok az hani nasıl söyleyeyim bir yemek kaşığı kadar büyük
Allah'a emanet olun.
Saat 11.
kase.
Hoşça kalın. Hadi Elif hoşça kal de kapatalım.
Hayırlı akşamlar. Allah herkese sağlık sıhhat versin.
Zeynep bir resim al bizi.
Eyvallah.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Hep beraber okuyacağız yorumlarınızı.
Aynen. Hayırlı akşamlar hepinize.
Ha, Bir poz yani.
Aha benim aşkım da yapar bak.
Asıl fotoğraf mı çekeceksin?
Ya.
Çekiyor çekiyor.
E hadi çek bakayım.
Aha çek.
Hadi çek.
Tamam.
Tamam.
Kapatabilirsin aşkım.